گرامی، روز بخیر، خوش آمدید. حال شما چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size Ahmet Çelik hocamızın Farsça Basın Dili kitabından dördüncü metnimizle devam ediyoruz. Öncelikle metni baştan sona okuduktan sonra tekrar geri dönüp cümle cümle, kelime kelime çeviri ve analizini yapacağız. به نام خداوند بخشنده و مهربان. لامپ سوخته را داخل زباله نیندازید. بررسی های جدید دانشمندان نشان می‌دهد که لامپه های سوخته هنگامی که با مواد پلاستیکی و شیمیایی تماس پیدا می‌کند، مواد آلوده و سیمی از خود ساطع می‌کند. لامپه های کم مصرف حاوی مقدار جیوه بسیار زیادی هستند که هیچ وجه نباید با دست تماس پیدا کنند، زیرا باعث به وجود آمدن آلرژی می شود. گفتنی است لامپه های کم مصرف را هر شش ماه یک بار عوض کنید، زیرا پرتوهای امواج فرابنفش آن باعث تخریب و آسیب رساندن به چشم خواهد شد. مطالعات دانشمندان همچنین نشان می‌دهد که لامپه های کم مصرف را بعد از شکستن یا هنگام دور ریختن با پلاستیک های محکم و دستکش های ضخیم از محیط خانه تان خارج کنید تا گازهای آلوده و سیمی آن آسیب به بدن شما وارد نکند. لامپه، لامپه سوخته را sönmüş lambayı، ampulü داخل زباله نیندازید. Çöpün içine atmayınız, yani çöpe atmayınız. بررسی های جدید دانشمندان نشان می‌دهند لامپه های سوخته هنگامی که با مواد پلاستیکی و شیمیایی تماس پیدا می‌کند، مواد آلوده و سیمی از خود ساطع می‌کند. Bilim adamlarının yeni incelemeleri, araştırmaları gösteriyor ki yanmış ampullerin plastik ve kimyasal maddelerle temas maddelerle temas edildiğinde kendisinden kirli ve zehirli maddeleri yaydığını göstermektedir.
لامپ‌های کم مصرف حاوی مقدار جیوه بسیار زیادی هستند. Evet. Az tüketilen işte tasarruflu ampullerin çok fazla çok fazla cıva içermektedir. Evet. Tasarruflu lambalar çok miktarda çok fazla civa içermektedir. Havi هستند. Ki hiç vece ki hiçbir şekilde ne bayet bades temas peyda konan hiçbir şekilde elle temas edilmemelidir. Zira çünkü baası ve vücut amedeni alerji mişe çünkü alerjinin oluşmasına, meydana gelmesine neden olmaktadır. Neden oluyor? Neden olmaktadır. گفتنی است لامپه های کم مصرف را هر شش ماه یک بار عوض کنید. Tasarruflu işte az tüketilen, tüket, e, tasarruflu diyelim, tasarruflu ampulleri her altı ayda bir değiştirmelisiniz. Değiştirmelisiniz. Çünkü pertuha emvac feranbeş an باعث تخریب و آسیب و رساندن به چشم خواهد شد. Çünkü onun mor ötesi e, ışın dalgaları göze, gözü bozup ve göze zarar vermesine neden olacaktır. Mutalaat danışmendan hemçinin nişan bidehet. Evet, bilim adamlarının e, ayrıca bilim adamlarının çalışmaları şunu da göstermektedir. Şimdi anlatacağımızı göstermektedir diyeceğiz. Ki göstermektedir ki tasarruflu ampulleri ba'da şikesten kırıldıktan sonra tasarruflu ampulleri kırıldıktan sonra veya veya hengami durrihten ya da çöpe atıldığında sağlam plastiklerle ve büyük eldivenlerle evinizin dışına atınız. Yani evinizden uzaklaştırınız. Niçin? Gasay alude simi an. Ondaki işte kirli ve zehirli gazların vücuda zarar vereceğini göstermektedir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bilinmeyen kelime ve kalıplara geçelim. Berresi inceleme, araştırma, cedid yeni Arapçadan almış bir kelime. Danışmendan bilim adamları nişan midehet göstermektedir. Hengami zaman bağlacıdır. Hengami peyda mikunet, temas peyda kunet, temas edildiğinde bu şekilde buraya bağlayacağız.
Alude kirli maddetü mavaddun, bu da Arapça bir kelime çoğul haliyle gelmiş. Kirli maddeler ve zehirli maddeler. Simi zehirli. Eshud kendisinden. Sata yani şuyu. Sata kerden, şuyu kerden yani yaymak. Lampeha, evet, lampe, lamba yani ampul, kem mesref, tasarruflu, havi hesten içermektedir. Ler, içermektedirler bu ampuller. Ne içermektedir? Çok fazla cıva içermektedir. Hiç vece, hiçbir şekilde nebayet temas peyda kunet, hiçbir şekilde temas edilmemelidir. Nebayet. Evet. Badest elle dest. Zira çünkü baas mişevet, sebep mişevet, muncer mişevet. Muncer be mişevet. Muncer be alır. Vücut ameden meydana gelmek, oluşmak. Gofteni est yine iltizami bir yapı. Gofteni est eyvat kuni değiştirmelisiniz. Yani size buradaki tavsiye niteliğinde, buradaki gereklilik melimalı yapısı burada tavsiye anlamında gelmektedir. Kem mesref dediğim tasarruflu. Her şişma her altı ayda bir yek bar bir defa diyeceğiz. Pertu ışınlar. Emvaç, mevcun emvacın Arapça bir kelime yine çoğulla haliyle gelmiş. Dalgalar, fera, fera benefş, fera benefş. Fera ötesi, benefş mor ötesi. Baas şodan sebep olmak, tahrip bozmak, asip zarar vermek, asip rasandın doğrusu beraber bu şekilde kullanmakta. Çeşim göz. Mutalaat çalışmalar, bilim adamların çalışması. Hemçini aynı şekilde deda, niz, hem nişan midehet göstermektedir. Kem mesref tasarruflu, şikesten kırılma, bades'den sonra, spes, bades den sonra, hengami zaman bağlacı, dur rihten çöpe atmak, uzaklaştırmak, muhkem, sağlam, destkeş, eldiven, destkeşe eldivenler, dahim büyük, devasa, muhit çevre, hane evin çevresinden, sizin, kendi evinizin, hariç konit, hariç ez alır, hariç ez, evet, hariç ez alır, bunu not edebilirsiniz. Uzaklaştırmak, atmak, çıkarmak. Alude kirli, simli, zehirli, asib rasanden dedik. Asibi zarar vermek, beden, vücudunuza asid varıt konet işte zarar verecektir.
Evet, burada bitmiştir metnimiz değerli arkadaşlar. Bu çalışmamızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve size bir fayda sağ, sağlayacaksa lütfen e, sizden ricam e, kanalıma abone olunuz ve e, beğenmeyi de unutmayınız. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar dilerim.